Evet arkadaşlar, biz şimdi Arden'le Lego oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Evet, yaşasın. Şimdi Arden'le biz Legolardan kocaman ev yapacağız. Değil mi Arden?
Ne?
Kocaman ev yapacağız değil mi? Evet, şimdi Arden kocaman ev yapacak Legolardan. Arden, ben de yardım edeyim mi sana?
Evet.
Tamam, ben de bunlarla yapayım o zaman. Ben de bunlarla yapayım. Sen hangisiyle yapacaksın?
Ben bunu yapacağım.
Sen de onlarla mı yapacaksın? Tamam, Arden de onlarla yapsın.
Bu.
Evet, kocaman ev yapmış. Başka? Eve çatı da yap.
Ne?
Eve çatı da yap. Bak ben de yapıyorum şimdi. Kocaman ev yapacağım bak ben de.
Çatı yapıyorum.
Evet, sen çatı yapıyorsun. Ben de kocaman ev yapıyorum Arden'e.
Evet. Ne?
Arden'e kocaman ev yapacağım. Sonra içine Arden'in oyuncaklarını koyacağız.
Ne?
Hani Arden, senin evin nerede?
Ne?
Senin evin nerede?
Yapıyorum.
Evet, yapıyorsun. Hani göster. Arkadaşlarına göster evini.
Ne?
Arkadaşlarına evini göster, yaptığın evi.
Ne?
Evet arkadaşlar. Arden oyun oynuyor.
Ver telefonu.
Yaşasın. Hayır, telefon yok. Oyun zamanı şimdi. Çocuklara telefon zararlı.
Ne? Ne?
Kocaman ev yapıyoruz biz Arden'le. Evet, bu evin çatısına da bir tane ne koyalım Arden? Maymunu mu koyalım, aslanı mı koyalım? Bak maymun burada, maymun koyalım.
Bulana bir bulana.
Bak çatısına da maymun koyduk.
Bir bulana oldum ben.
Evet, balinayı da oraya koy. Şimdi evin içine balina koydum. Başka ne koyacaksın? Hı?
Bir tane yaptım.
Bir tren mi yaptın? Ay çok güzel olmuş o.
Bu da çık çevre atacağım. Çevre. Çevre yaptım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar
Evet. Ne yapsın arkadaşlar?
ben yemek yapıyorum.
Yemek mi yapıyorsun? Tamam, hadi Legolardan yemek yap arkadaşlarına.
Tencere yapıyorum.
Tencere mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam.
Kocaman yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Arden kocaman ev yapıyormuş. Evin içine ne koyacağız Arden?
Çatı.
Çatı koyacağız üstüne. Başka?
Çatı koyuyor içine.
Nasıl yaptım? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bunu koyacağım. Şimdi uçak yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uçak yapıyormuş Arden şimdi.
Ben aslan yapıyorum.
Hadi yap bakayım.
Sizi sıcak.
Aferin Arden'e.
Aslan çocuklu sıcak.
Evet, şimdi ne yapıyorsun Arden?
Timsah.
Timsah mı yapıyorsun? Ay çok korkunç oldu o timsah. Çok korkunç Arden.
Uçak yapacağım.
Uçak mı yapacaksın?
Deniz.
Tamam, hadi arkadaşlarına uçak nasıl yapılır göster.
Bu. Deniz yapıyor.
Evet, deniz yapıyorsun. Hadi göster arkadaşlarına deniz yaptığını.
Bak.
Anlat bir de arkadaşlarına anlat nasıl yapıldığını.
Böyle yapıyor arkadaşlar. Böyle yapıyor deniz.
Öyle mi yapılıyor?
Evet.
Tamam.
Konkuş değil timsah. Konkuş değil.
Korkunç bir timsah. Timsahlar çok korkunç değil mi Arden?
Ne?
Timsahlar çok korkunç değil mi?
Değil.
Değil mi?
Evet.
Çok tatlılar değil mi?
Ben bunu yaptım.
Böyle mi yaptın?
Evet. Ne de yapıyor. Bakın.
Evet.
Timsah yapıyor. Hem de.
Tamam Arden, şimdi arkadaşların senin kanalına abone olsun değil mi?
Ne?
Arkadaşların senin kanalına abone olsun mu? Olsun. Tamam, hadi işte onlara bay bay yapalım.
Ne?
Hadi hoşça kalın de. Bay bay yap, el salla.
Hayır.
Hadi bay bay yap. İstemiyor musun?
Arkadaşlarımı eve getireceğim.
Ev mi göstereceksin?
Evet.
Tamam, hadi arkadaşlarına bay bay yap şimdi. Hadi arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arden bay bay. Hadi bay bay yap. Bay bay. Hadi bay bay. Hadi hadi oğlum.
Bye bye.
Bay bay.